Programa hoş geldiniz. Bugün 12 Eylül. 12 Eylül'le ilgili biraz konuşmak istiyorum. 3 gün önemli bir toplantıdaydım. O toplantıyla ilgili konuşmak istediklerimi sabahki videoda izleyebilirsiniz. Onu da yapacağım. Önemli bir toplantıydı ama 12 Eylül'ü öne almak istedim. Esasında o toplantıyı öne alacaktım ama 12 Eylül bugün olduğu için bunu öne almak istedim. 12 Eylül'ü tek başına konuşmak istemiyorum. 12 Eylül hepimizin beklediği, aynı 27 Mayıs'ı bekleyenler gibi, aynı 12 Mart'ın hangi gün olacağını beklediğimiz gibi, aynı 15 Temmuz'u daha önce benim yazdığım ya da başka arkadaşların öngördüğü gibi. O kadar alıştık ki, o kadar uzmanlaştık ki darbe konusunda 3 aşağı 5 yukarı ne zaman olacağını bilebiliyoruz. Tüm darbelerden sonra şöyle bir tartışma başlıyor Türkiye'de. Demokrasimiz 50 yıl daha geriye gitti. Yok canım 100 yıl daha geriye gitti. Abartmayın canım 20 yıl daha geriye gitti. Bir şeyin geriye gitmesi için o işin olması gerekiyor. Yani şimdi arabayla geriye geri gitmeniz için arabanızın olması, yani bir araba kullanıyor olmanız gerekiyor. Ya da bir müşteri ya da bir dostun arabasında olmanız gerekiyor. Araba yok. Biz arabayla geri geri gittik. Ne, hangi arabayla? Lan araba yoktu. Şimdi bizde demokrasi yok. Darbe geldi, demokrasi geri gitti. Demokrasi hiç oldu mu? Şimdi birkaç örnek vereceğim. Demokrasinin olduğu söylenen dönemlerde olan olaylar. TKP'lilerin öldürülmesi. Cumhuriyet'in ilk kuruluş döneminde. Sandalda boğulmaları. Nazım Hikmet'in, Kemal Tahir'lerin tutuklanmaları. Ama tek parti döneminde, ama ondan sonra Adnan Menderes döneminde tutuklananlar. Aziz Nesinler. Sabahattin Ali'nin öldürülmesi. Şimdi bunların olduğu dönemlerde darbe mi vardı? Kahramanmaraş olayları. Kahramanmaraş olayları olduğu için darbe yaptık diyen bir güruh vardı. Yani buna benzer işte şeyin komutanın açıklaması var Bedrettin Demirel'in. Bir sene geç yapmamızın nedeni demokrasiyi bir sene geç getiriyorlar. Çünkü asker darbe yaptığında demokrasi getiriyor. Nasıl getiriyor? Asarak, keserek. Siz anayasayı ihlal ettiniz deyip 12 Eylül anayasasını faşist bir anayasa yapıyor. Yani faşistlerin beğenmediği bir anayasaya karşı çıktığımız için ya asılıyoruz ya öldürülüyoruz. Şimdi darbe öncesi olanlara bakıyorsunuz işte kimler tutuklanmış, kimler öldürülmüş, kimler katledilmiş. Darbe faşizmse, darbe önce Türkiye'nin yaşadığı bunlar ne? Bunlar da faşizm. Peki bu nasıl hallolacak? Yani darbe öncesi faşizmi yaşadığımız için biz darbeye karşı çıkan bir toplum değiliz. 15 Temmuz'da karşı çıkmış gibi gözüküyor halk ama yani o 15 Temmuz'un gerçek bir darbe olmadığını, bunun üstüne yapılan Erdoğan'ın yaptığı ve Avrasya grubunun, Ergenekon'un yaptığının esas darbe olduğunu ama onlara esas darbeden kurtarıyoruz siz diye darbe yaptıkları için kimse darbenin parçası olduğunu farkına varmadan o sokağa çıktı.
Devlet güvencesini, darbe güvencesini arkasına alarak çıktı. Yani tamam 15 Temmuz'da bir darbe girişimi var. Bunu hiçbir zaman inkar etmedim. Ama başka darbecilerinin o 15 Temmuz'da darbe yapılacağından haberdarlar ve kendi darbelerini hazırlamışlar darbeye karşı darbe olarak. O yüzden biz darbeyi önlemek için sokağa çıkacağız, çıkmalıyız deyince Erdoğan demokrat oldu birden, darbeci olarak görülmedi, karşı darbeci olarak görüldü. Yani karşı darbecinin darbeci olduğunu anlayacak bir kapasite yok bu insanlarda. Bu darbelere gerçekten ne zaman karşı çıkacağız? Çünkü ben bu yaşımdan sonra en az 2 darbe daha Türkiye'nin yaşayacağına inanıyorum. Kime karşı yapılır, ne yapılır bir bilemiyorum ama bu ülke daha darbe yaşayacak. Neden yaşayacak? Darbenin yapılmaması için halkın gerçekten demokrasiyi bilmesi lazım. Demokrasiyi bilmesi, öğrenmesi için ciddi bir eğitimden geçmesi lazım. Türkiye'de şimdi oyların eğitime göre dağılımının anketi yapılıyor mesela. Bir bakıyorsunuz en fakir mahalle kendisini fakirleştiren partilere oy veriyor. Darbe sonrası darbeyle demokrasi geliyor. Sözüm ona darbeyi çünkü ne yapıyor? Demokrasi getirmek için yapıyor. Diyor ki darbe öncesikiler demokrat değildi diyor. Yani demokrat değildi, tamam. Peki darbe sonrası ne oluyor? Sözüm ona asker demokrasiyi getiriyor. Bu halk önce o demokrasiyi getiren askeri alkışlıyor. 27 Mayıs'ta olduğu gibi, 12 Mart'ta olduğu gibi, 12 Eylül'de olduğu gibi. Sonra demokrasi gelecek diye Menderes'in yerine idam edilen, idamına karşı hiçbir şey yapmayan halk Menderes'in yerine Demirel'i iktidara getiriyor. Yani peki bu demokrasi mi oluyor? Demirel geldiğinde yaşadıklarımızı biliyoruz. Demirel döneminde tutuklanan gazetecileri, yazarları biliyoruz. Aydınları, Behice Boranları, Aybarları, Mihri Bellileri, arananlar listesinde. Bunları biliyoruz. O zaman hangisinde demokrasi vardı da 50 yıl geri gitti? Madem öyle demokrasi yoktu, sen demokrasiyi getirmek için geldin, niye demokrasi gelmedi? Niye o zaman demokrasi olmayan dönemin Menderes'i yerine Menderes'in ikiz kardeşi gibi Demirel geldi? Madem sen 12 Eylül öncesi demokrasi yoktu diye 12 Eylül darbesini yaptın, niye o zaman bu halk hem sana %92 oy verip anayasayı kabul edip sonra demokrasi yerine gelsin diye darbenin başbakan yardımcısını senin orgeneraline karşı, Turgut Sunalp'e karşı seçti? Şimdi bu nasıl bir demokrasi mantığı bu halktaki? Yani ne dediler? Demokrasi geliyor. Bunun aydın solcu olduğunu iddia eden yazarlar yazdı. Turgut Özal'ı göklere çıkarttılar. Niye? Çünkü Kenan Evren bir parti daha kurmuştu. Asker Partisi. Peki Turgut Özal kimdi? Turgut Sunalp'in yanında Turgut Sunalp Özel Harp Dairesi'nin eski komutanlarından bir tanesi. Tamam, faşist bir general. Peki Turgut Özal kimdi? En az 3 tane idama imzayı basmış darbenin başbakan yardımcısı. Peki şimdi Turgut Özal'a karşı darbe yapılsa Türkiye'nin demokrasi 50 yıl geri mi gidecek? Gitmesi için Turgut Özal'ın darbe sonrası demokrasi getirmesi gerekiyor. Şimdi 15 Temmuz darbesi, bütün darbeler Gericidir 15 Temmuz sonrası ne peki? 15 Temmuz darbesini yerle yeksan edip demokrasiyi mi getirdi? Demokrasiyi getirmek için Kürt açılımı başlatan Erdoğan. Nereden çıktı bu Dolmabahçe mütabakatı? Kim çıkarttı bunu, benim haberim yok diye. Nasıl bitirdi şimdi? Hangisi demokrasi? Ben hep söylüyorum, arkadaşlarım çok gülüyorlar. Diyorum ki ölüme yakınını hissettiğim anda param olursa böyle hani o buzda uyutuyorlar da işte hastalık için yapıyorlar daha çok. O hastalığın ilacı keşfedildiğinde seni canlandıracağız diye bir. Diyorum ki ya 300-500 yıl sonra canlanmak istiyorum. Bir aylığına. Orta Doğu'nun ne hale geldiğini görmek istiyorum. Orta Doğu insanlarının, halklarının demokrasiyi ne kadar özümsediklerini görmek istiyorum. Bütün dünyadaki gök tanrı dinlerinin hangi noktada olduğunu görmek istiyorum. Çünkü eğitim ve bilimle beraber yavaş yavaş ateist sayısı artıyor ya, bakalım o zaman ne olacak? 4. sıradaydı, 3. sıraya çıktı şu anda. İnsan nüfusu anlamında. 2. sıraya çıktığında mesela Hristiyanlar 1, Müslümanlar 2, eskiden işte 3. sıradaydı Yahudiler. Ateistler 4. sıradaydı. Şimdi 3. sıraya ateistler geldi. Ateistler Müslümanlardan fazla olduğunda nüfus olarak mesela ne bileyim ben 150 yıl sonra, 200 yıl sonra. Dünya nasıl bir dünya olacak? Dindarının daha fazla kalabalık olduğu bölgelerle dindarının daha az olduğu bölgeler arasında nasıl bir çatışma çıkacak mı? Bunların hiçbir tanesini bilmiyorum. Ama 500 yıl sonrayı çok merak ediyorum. Çünkü 500 yıl önceyi okuyabiliyorum, onu biliyorum. Neden 500 yıl sonrayı çok merak ediyorum? 500 yıl geçmişle ya da 1000 yıl geçmişle ondan sonraki 500. yıl arasında çok fazla ayrım yok. Mutlaka var. Çok fazladan kastım teknoloji bu kadar ilerlemediği için nesiller daha yavaş yavaş değişiyor. Nasıl örneklendireyim? Mesela ben doğduğumda evimizde buzdolabı yoktu. Babam 1915 doğumlu, benden 42 yaş büyük. Ben 57 doğumluyum. Babamın da doğduğunda doğal olarak yoktu. Babam da büyük bir olasılıkla çocukluğundan beri o açınca ısınan radyoyla büyüdü. Ben de ısınan radyoyla, transistörlü radyo ikimizin de yaşamına sonradan girdi. Bilgisayar ikimizin de yaşamına sonradan girdi. O kullanmadı ama yani aynı çağda yakaladık bu teknolojinin akıl almaz gelişmesini. O yüzden babamın doğumuyla başlayan o 50 yılda bir falan değişen nesiller şimdi 5-10 yılda bir değişiyor. İki çocuğunuz olduğunu düşünün. Aralarında 7-8 yaş var. Ben yaşadım bunu. Bir çocuğunuz evde teknoloji olarak videoyu ve o video makinesine giren kaseti öğreniyor. 4-5 yıl sonra doğan bilgisayarı öğreniyor. Daha da 5 yıl sonra doğan bir çocuğunuz varsa o da cep telefonunu öğreniyor. Yani böyle anormal bir hızla akıyor nesiller arasındaki Fark. Ama babamla benim aramda çok büyük bir fark yok. İşte telli dolapla doğmuşum. Sanıyorum buzdolabına kavuştuğumuzda ben 5 yaşındaydım. 5-6. Şimdi o yüzden bu teknolojinin gelişmesiyle böyle uzaya işte gökte arabalar bekleyeceğiz, uçuşan arabalar falan. Nasıl bir çağ olacak? Nasıl bu Orta Doğu nasıl olacak? Petrol, mazot bittiğinde nasıl bir enerji dünyaya hakim olacak? Ve neyin kavgası olacak? Evet, 12 Eylül derken nerelere geldik? Bir gıcık yaptı. O yüzden biraz daha konuşmak istiyorum ama anlatmak istediğimi sanıyorum anlatabildim. Darbeler bizden demokrasiyi falan götürmedi. Belki biraz daha fazla insan demokrasinin yaşanabilir bir şey olduğunu anlamasına neden oldu. Bu ülkeye demokrasiyi getirmenin şart olduğunu anlamalarına neden oldu. Çünkü bugün hala diyorlar ki işte ya nasıl %35 hala Erdoğan'a oy var, %30 var. Eğitimsiz toplum kendisini bu şekilde oyalayan, dinlen, öldükten sonraki cennetle oyalayan kesime her zaman oy verir. O yüzden 500 yıl sonra belki de 300 yıl, abartıyorum 500 diye bilemiyorum. O Orta Doğu'yu çok merak ediyorum. Evet, ben ne kadar en az iki darbe daha yaşarım diyorsam da umarım darbesiz günlere doğru yol alırız artık. Bir daha darbe görmeyiz diye düşünüyorum. Darbe gıcık yaptı. Bir dahaki programda görüşmek üzere.